Merhabalar. Biliyorum hepiniz tatil modundasınız hala ama bilgilendirme videoları çekmeye devam ediyoruz biz. Ve bugün çok da konuştuğumuz konulardan bir tanesi olan kök hücre tedavisinden bahsedeceğim size. Kök hücre tedavisini kimlere ne zaman yapıyoruz? Hangi durumlarda daha çok tercih ediyoruz? Bugünümüzün konusu bu. Yani kök hücre. Kök hücre tedavisi deyince birden fazla yöntemi var aslında bunun. Yöntemlerden bir tanesi ve bizim aslında daha çok tercih ettiğimiz, sizden hücreleri alıp anında bir işleme tabi tutup tekrar enjekte ettiğimiz yöntem. Çünkü bu yöntemle hem vakit kaybetmemiş oluyorsunuz, hem tek seansla güzel sonuçlar almış oluyorsunuz ve laboratuvar için harcadığımız o 3 haftalık süreci de harcamamış oluyorsunuz. Böylelikle şehir dışından, yurt dışından gelen hastalarımız da bu yöntemle güzel sonuçlar alabiliyorlar. Yöntemin ayrıntılarına gelecek olursak, kök hücre tedavisinde sıklıkla tercih ettiğimiz bölgelerden bir tanesi olan saç tedavisinden öncelikle bahsedeceğim. Saç tedavisi için eğer biz kök hücre yapacaksak kulak arkanızdaki dökülmeye dirençli bölgeden toplam 6 tane küçücük biyopsi alıyoruz. Ve bu biyopsiyle aldığımız hücreleri sadece serum kullanarak, yani herhangi bir kimyasal maruziyeti olmadan bir işleme tabi tutuyoruz. 10 dakikalık bir işlem bu. Ve sonrasında sıvı kıvamında 5-6 cc kadar bir malzeme elde etmiş oluyoruz. İçi tamamen sizin kök hücrelerinizle dolu bir serum elde etmiş oluyoruz. Ve bu serumu minik minik enjeksiyonlarla özellikle tepe bölgenize, işte erkeklerde şu bölgelerin açılması ve arkadaki şu tam tepenizdeki bölge, kadınlarda da bu tepenin tamamını tarayacak şekilde minnacık mezoterapi benzeri enjeksiyon yaparak işlemi tamamlamış oluyoruz. Aslında çok kolay bir işlem, sosyal hayattan koparan bir işlem de değil. Yaz kış yapabildiğimiz için bunu özellikle bu aralar çok da sorduğunuz için söylemek istedim. Ve saç tedavilerinde çok yüz güldürücü sonuçları var kök hücrenin. Bununla birlikte laboratuvar ortamında çoğaltarak da yine size kök hücre enjeksiyonu yapabiliyoruz. Aslında yaptığımız şey yine aynı. Saç için yine bahsedersem kulak arkasından aldığımız biyopsileri bu defa anında bir işleme tabi tutup size enjekte etmiyoruz da bir laboratuvara göndermiş oluyoruz. Ve laboratuvarda bu hücrelerin çoğalmasını bekliyoruz. O yüzden bu ikinci saydığım yöntemde toplam 3 kere sizi görüyorum ve İlk başta bir o hücrelerin çoğalması için gereken 3 haftalık bir sürece ihtiyacımız oluyor. Sonrasında toplam 3 kere de size yine enjeksiyon şeklinde işlemi yapmış oluyoruz. İkisinden hangisini tercih edeceğimiz aslında hastayla oturup konuştuğumuzda karar verdiğimiz bir şey. Ve iki kök hücre tedavisinde sonuçları çok çok güzel. Mantığı şu aslında, sizin dökülmeye dirençli olan bu bölgenizdeki hücreleri alıp Tepeye ekmiş oluyoruz. Aslında kök hücre ekimi yapmış oluyoruz. Saç ekimi yapmadan da saçlarınızı güçlendirmiş oluyoruz. Saç için yaptığımız kök hücre böyle. Peki sadece saç için mi yapıyoruz? Tabii ki hayır. Biz cilt gençleştirme, cilde format atmak için de yine kök hücreden faydalanıyoruz. Bu defa eğer yüz bölgenizi, boyun bölgenizi, dekolte, el sırtınızı, artık hangi bölgenizi gençleştirmek istiyorsak güneşten korunan ve biraz daha diğer bölgelere göre korunaklı bir bölge olduğu için kulak arkanızdaki bu sefer kılsız deri bölgesinden toplam 6 tane küçük küçük biyopsiler alıyoruz. Yine iki ayrı yöntemi de tercih edebiliyoruz. Ya laboratuvara gönderip çoğaltıp 3 kere de size işlem yapabiliyorum ya da aldık aynı gün içinde 10 dakika içinde hazırlanıp yine enjeksiyon şeklinde işlem yapabiliyoruz. Kök hücreyi yüz bölgeniz ya da dekolte bölgeniz ya da el sırtınız için yaptığımızda buradaki tek hedefimiz kırışıklar değil aslında. Çünkü kök hücre biz oraya enjekte ettiğimizde oradaki hücrelerin ana doğru çalışan formatına aslında dönüşmüş oluyor. O yüzden biz bölgeye enjekte ettiğimizde hem kırışıklardan kurtulmuş oluyorsunuz, gözeneklerden kurtulmuş oluyorsunuz. Leke varsa leke normale dönüyor, yani cilt normal düzeyde pigment sentezlemeye başlıyor. Bütün bunlarla birlikte de siz kendi cildinizin çok daha genç haline kavuşmuş oluyorsunuz. Kök hücre için söyleyeceğim en önemli şey şu. İçeriğine bir kimyasal bir şey enjekte etmediğimiz için, ekstra bir şey eklemediğimiz için, kendi hücrelerinizi size tekrar enjekte ettiğimiz için tabii ki bir yan etkisi yok. Sadece kime yapılmaz? Daha öncesinde kanser öyküsü olan kişilere yapmayı tercih etmiyorum. Ben o hastalara PRP bile yapmayı tercih etmiyorum. Ya da aktif kullandığı bir kemoterapi ilacı ya da çok ağır bir ilaç varsa bu kişilerde kök hücre yapmayı tercih etmiyorum. Nedeni de şu, biz bir faydamız olsun derken eğer kanser öyküsü varsa zarar verebiliriz ya da aktif kullandığı işte bir kimyasal bir ağır bir ilaç varsa da fayda değil işte ya da faydadan zarar gibi olabilir. Böyle bir şey yoksa, hani bir öykünüz yoksa bütün hastalarda tercih edebiliyoruz. Genç, yaşlı, bir yaş sınırı yok kök hücre tedavisinde. Bunlarla birlikte de cildinizin gençleşmesini sağlayabiliyoruz. Yine işte saçlı derinize yaptığımızda saçlarınızın çok daha güçlü hale gelmesini sağlayabiliyoruz. Saç ekimi öncesi yaptığımızda sonrasında ekim bile yaptıracaksa kişi çok daha iyi sonuçlar elde etmiş oluyor. Kabaca şunu söyleyebilirim. Kök hücre tedavisi PRP ile çok karıştırıyorsunuz ve kıyaslamak gerekirse PRP'yi kısacık anlatayım. Sizden kan aldık, kan hücrelerinizi yine bir işleme tabi tutarak size enjekte ettik. Aradaki en büyük fark şu, biz kök hücrede çekirdeği de olan, yani Daha hücre formatında bir şey enjekte ediyoruz. PRP'de trombosit dediğimiz aslında kanımızda dolaşan ve büyüme faktörleri sentezleyen bir hücreyi enjekte etmiş oluyoruz. 10 tane PRP yaptırmak yerine bir tane kök hücre yaptırmanızı daha çok tavsiye ederim. Bir kere enjeksiyon yapmış olacağız. İşte bir kere belki o sıkıntılı süreci yaşamış olacaksınız. 10 kere PRP yaptırmaya bedel bir sonuç elde etmiş olacaksınız. Bu yüzden kök hücre tedavisini tavsiye ediyorum. Kliniklerimde de tabii ki uyguluyorum. Kök hücre tedavisinin en büyük artılarından bir tanesi sadece tek seans uygulanması. 10 dakikalık bir sürecin sonunda direkt hazır hale gelen bir serum olup onu size enjekte ediyor olmamız, dışarıdan bir kimyasal maruziyetinizin olmaması bence kök hücrenin en büyük artıları ve sizin hücrelerinizi en iyi halleriyle size enjekte ettiğimiz için de çok da yüz güldürücü sonuçlarının olması. Tek bir nedenle de yapmıyoruz. Bence bu da önemli kök hücrede. Lekeniz varsa da yapabiliyoruz. Kırışıklık varsa da, bir skar yani iz varsa da yine cilde uygulayabiliyoruz. Saçta da zaten dökülme tedavisinde çok çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bugünkü konumuz kök hücreydi. Kök hücre ile ilgili merak ettikleriniz olursa bize ulaşabilirsiniz. İki kliniğimde de uyguluyorum tabii ki. Beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.